Evet, bugün sizlerle birlikte bugün o, o, şu durayım. Bugün saatte neler aldığımı <laughs> göz gözüktü ya. Ve yiyeceğiz de bunları. A S M R gibi bir şey. Böyle ses. Böyle. Normal. Normal bir ses. Başlıyor. Başlıyoruz. Bir tane, iki tane, iki tane, ay, iki tane göz jelibon. Düzgününden, göz bebekleri iyi olanından, gözük ne kadar iyiyse o kadar iyi diyor. Hayır. Şunu da koyalım. İki tane şöyle up uzun bir jelibon, iki tane. Açıldı ya. Neyse yeriz. Bir tane Eroni. Bir brownie işte. <laughs> Bir tane de yedi seven days. Six, seven. Dur be. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Yok ya. One, two, three, four, five, six, seven. Heh. Seven dice aldım. Benim kültürel moda kültürel kölesi olmamazlık. Mal mısın? Ben ta kendisiyim onun. Ben nasıl bacak bacak üstüne oturdum? Sol bacağımı sağ, sağa atıyordum, sağı mı üstüne? Hangisi daha rahattır? Heh, böyle daha rahat böyle. Ve bu kadar şey aldım. Ve bunların hepsi kaç lira tuttum bileyim. yüz. Hepsi. Ucuzmuş ya. Hepsine de uygun. Uygun. Birinci bismillah. Bu karışık meyveler. Kötü de iyi de.
Bu kadar şey yiyorsun, kilo almıyor musun diyenlere. Arkadaşlar on yaşındayım. yirmi yedi kiloyum. Haberiniz var mı? Diyet yapmıyorum. Şöyle bir diyet çıkardım kendime özel. Kilo alma diyeti. Böyle bir diyet var mı ya? Her şeyi yiyorum. Hamburger yiyorum. Bir tane çıtır kola, bir hamburger, Big Boy, bir kilo aldırıyor. Öyle yani. Bir tane de en sevdiklerimden colalı. Bu da açılmış. Sağ olun ya. Çok sağ ol. Açılmamış. Çok güzel. Patlayacağım bu arada. Patlayacağım, patlayacağım. Ben şunu yemeyeceğim. Bunu yiyeceğim. Hep mavi yiyorum çünkü. Bir de şu mora bakayım. Daha önceden yedim ama onun bir de karışık renklisi var. Çok iyi. Bu arada tadı değişmiyor. Sadece rengi değişiyor. Bunu yemeli miyim? Emin miyiz? Yiyebileceğime. Siyah bir şey vardı ve sararmış. Orayı kapatıyorum. Tamam. Bunlar hep şey ya. Şu, şunun gıda boyası. Bu açmış ama. Hmm.
Araba sürmeyi öğrenmek istiyorum ya. Ne yapacağım? Cort. Allah kahretsin. Oha, sesim ne oldu az önce? Ben biliyor musun? Aslında ben normal seslerim bu değil. Bu alışkanlık böyle yapmak. Normalde ben bağıran, bağırarak konuşan insanlardanım. Evet. Oha, üç yıllık YouTuber'ım ve toplam YouTuber'lık olarak bir, bir kanal için iki yıl, bir kanal için bir yıl uğraştım. İki yılda fenomen oldum. Eskiden. Hmm. Çok iyi. Mükemmel abi. Yani iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi dördün başlarındayken falan bunlar için ne hevesleniyorduk be. Annelerimiz sipariş vermezdi.
Eyvah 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 gitti. Tamam oğlum, sağ ol oğlum.
Ayşe çocuğun oyuncak topu kaçtı. Yakalayıp verdim. İyilik her zaman meleğim.
Hani belli olacak.
Şeytan olduğum zamanlarda oluyor ama. Yani video bu kadardı çünkü ben buna öğle yemeğimi yapacağım ya.
Sen. Birinden ıslatıp sileceğim, birinden.
Bay bay.